Evet, bu videomuzda instela.fm'de yayın yapmak için Winamp nasıl kurulur ve kullanılır onu inceleyeceğiz. Öncelikle gerekli olan dosyamız instela.fm'den indirilecek olan winamp.zip dosyası. Şurada gördüğünüz. Bunu zip dosyasından çıkardığımız zaman şöyle bir klasör elde edeceğiz. Bu klasörün içinde böyle gördüğünüz gibi iki tane dosya var. Şu Winamp'ın kendi dosyası. Winamp artık geliştirilmediği için çok versiyonu yok. İnternetten bulduğunuzda bir versiyonu kullanabilirsiniz. Şu da yayın yapmak için kullanacağımız eklenti. Şundan başlıyorum kurmaya. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Burada benim kullanmak istemediğim bazı eklentileri ben çıkarıyorum buradan. Şunu çıkaralım. Bunlar bilgisayarın arka planında sürekli çalışan uygulamalar. O yüzden ben kullanmak istemediğim için çıkardım. Siz standart kurulum yapıp aynı şekilde de kurabilirsiniz. Buradan yine şunları da istemiyorum. Evet, bu ek güvenlik uygulaması. Bunu da yine istemiyorum. Şöyle kurmadan devam ettim. Evet, Winamp kuruldu. Winamp'ı şu anlık açmıyorum. Bu tiki kaldırdım o yüzden. Tamamlaya basıyorum. Şunu da kuracağım. Bu yayın yapmak için kullanacağımız eklenti. Bunu kurduktan sonra Winamp'ı açabiliriz. Hayır diyorum. Evet. Şu an eklenti de kuruldu. Bu pencereyi de kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle Winamp adlı bir kısa yol gelecek masa üstüne. Buna çift tıklayarak çalıştırıyoruz Winamp'ı. Buradan Winamp için tema seçebiliyorsunuz. Şu klasik temayı kullanıyorum ben. Siz kendi beğendiğiniz temayı seçebilirsiniz. Burada eğer müzik dosyalarınızı da Winamp'ın çalması istiyorsanız buradan istediğiniz dosyaları Winamp'la ilişkilendirebiliyorsunuz. Ben istemiyorum. Başka bir program kullanıyorum. O yüzden bunları işaretlemiyorum. Kaldırdım. Yine aynı şekilde Winamp'ın size göndereceği mailleri haberdar olmak istiyorsanız bunu kullanabiliyorsunuz. Ben istemediğim için boş bırakıyorum. Tamamla diyorum.
Winamp kurulumunu yapıyor. Az sonra tamamlayacak. Şurada gördüğünüz gibi Winamp kuruldu, açıldı. Şu kısmı kullanmıyorum ben genellikle. Bunu kapatıyorum. Kullanacağımız kısım şurası. Şimdi buradan da şurada minik bir düğmemiz var. Ona basıyoruz. Options kısmından Preferences'e geliyoruz. Buradan şu DSP Effect kısmına geliyoruz. Şurada gördüğünüz Nullsoft Shoutcast kısmına tıklayınca şu pencere geliyor. Bizim yayın yapacağımız ana pencere. Artık bu ayar kısmını kapatabiliriz. Bu açık kalacak zaten burada gördüğünüz gibi. Buradan öncelikle buradaki encoder kısmına tıklıyoruz. Buradaki encoder'ın şurası MP3 encoder olması gerekli. Şuradan da 128 kilobitlik şu seçeneği seçiyoruz. Eğer internet bağlantınız yavaşsa, çok ekstrem bir durumunuz varsa 64'e düşürebilirsiniz. Yalnız 64'ten özür diliyorum, bu stereo olan kısmını seçtim. 64'ten daha düşük bir seçenek seçerseniz çok kötü bir yayın kalitesine sahip olacak yayın. O yüzden çok ekstrem bir durum olmadıkça 128'de durması daha tercih edilir bir durum. İstiyorsanız daha bu yüksek olanları da seçebilirsiniz. Ancak yani 128 kilobit aşağı yukarı ortalama bir kalite sağlıyor. Şimdi bu output kısmına geliyoruz. Burası da bizim yayın ayarlarını yazacağımız kısım. Şu öncelikle adres kısmını değiştiriyoruz. Bizim sunucu adresimiz sunucu.instela.fm, şu şekilde yazdım. Port numaramız 80. 80 olarak değiştirdim. Şuraya şifremizi yazıyorum. Şifreyi DJ olduktan sonra DJ alanına girerek oradan yayın şifresi kısmından kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bir kere girdikten sonra bir hata olmazsa bir daha girmenize gerek kalmayacak zaten. Şu Yellow Pages kısmına tıklıyorum. Burada ufak bir tab var. Buradan şuraya yayınınızın adını yazıyoruz. Yalnız Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor. O yüzden yumuşak G ve Ş kullanmadım burada gördüğünüz gibi. Şuraya isteğinize bağlı olarak internet sitesi adınızı yazabilirsiniz. Instela.fm yazıyorum ben. Şu kısmımız önemli. Buraya size yayın verildiği zaman, yayına başladığınız zaman verilen yayın kodunuzu, 3 haneli yayın kodunuzu yazmanız gerekiyor. Benim 2 haneli bir kodum var. Buradaki kısma 36 yazıyorum. Benim yayın kodum 36. Eğer bunu yazmazsanız yayında sizin yayın yaptığınızı anlamayacaktır sistem. Yani instela.fm ana sayfasında sizin olduğunuz görünmeyecektir. O yüzden bu kısmımız önemli. Sadece bu kısmı yanlış yazmamaya dikkat ediyoruz.
Eksik bırakmamamız gerekiyor. Diğer kısımlar kalabilir. Bunlar kullanılmayan boş bölümler. Bir de şu işaretli olmazsa eğer yayına şarkı adları gitmiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yayında şarkı adlarının görünmesini istiyorsak şunu işaretliyoruz mutlaka. Buradan tekrar şu kısma geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada not connected yazıyor şu anda. Yani yayına bağlı değiliz şu anda. Yayına bağlanmak için şu output kısmındaki connect kısmına basmamız gerekecek. Şimdi connect tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda yayına girdik. Burada eğer yayına bir veri gönderiyorsanız, ses gönderiyorsanız buradaki byte'lar saymaya başlayacak. Mesela 5 saniyelik kısa bir burada demo var. Onu çalıyorum. Kısaca sesi kısalım. Evet. Şu an yayına bu şarkı gittiği için şu kadar byte gönderildi diye bize bir rapor veriyor. Ve şarkı tekrar bitti 5 saniye olduğu için ve durdu. Yayına ne kadardır bağlı olduğunuz görüntüleniyor bu kısımda. Burada yayın yaparken dikkat edeceğimiz diğer bir nokta, yayına eğer sesinizin gitmesini istiyorsanız, yani anons yapmak istiyorsanız şu yukarıdan input kısmına tıklıyoruz. Buradan Sound Card Input diye bir seçeneğimiz var. Bunu seçiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi burada da göründüğü üzere mikrofon sesimi alıyor. Şu push to talk kısmına basılı tutarsam yayına sesim gidiyor. Ya da sürekli buna basmak istemiyorsanız, açık kalmasını istiyorsanız şu lock düğmesine basabiliriz. Şu anda yayına burada gördüğünüz üzere sesim iletiliyor. Tekrar şarkı çalmak isterseniz, buradan çıkmak isterseniz bu düğmeyi bırakıyoruz. Tekrar basıyoruz. Buradan da şu kısmı Winamp'a alıyoruz. Şu an eğer şarkı çalarsak tekrar yayına gidecek. Sesimiz yayına ulaşmıyor. Winamp'ta dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey daha var. Buraya örnek olarak başka bir şarkıyı da sürükledim, bıraktım. Bu şarkıya gördüğünüz gibi şu anda şarkıcı ismi düzgün, yalnız şarkı isminde hatalar var. Eğer böyle bir durumla karşılaştıysanız bunu düzeltmeniz yayının kalitesi açısından, güzel görünmesi açısından daha iyi olacaktır. Buradan gördüğünüz bir file info diyorum. Dosya detaylarını göster diyorum. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir bilgi girilmemiş. Title kısmı şarkımızın adı. Şarkımın adını büyük küçük harfe dikkat ederek şu şekilde yazıyorum.
Şarkıcıyı yazıyorum. Gördüğünüz üzere. Buradan OK dediğim zaman şarkıyı kaydediyor ismini ve burada düzgün şekilde görüntülüyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, Türkçe karakter kullanırsanız Winamp desteklemeyebiliyor. Eğer Türkçe şarkılar çalıyorsanız, ya Türkçe karakter varsa şarkı adında onları İngilizce karakter adıyla değiştirebilirsiniz. Yani Ö yerine O, yumuşak Y yerine G kullanabilirsiniz. Eğer böyle bir hatayla karşılaşırsanız muhtemelen Winamp desteklemediği için oluyor. Bu noktadan sonra aynı zamanda az önce girdiğimiz bölümde şu kısmı buradaki albüm sanatçısı, yıl gibi kısımları doldurabiliyorsunuz. Yani bunlar yayına ulaşmıyor. O yüzden çok da önemli değiller bizim için. Önemli olan doldurmamız gereken bu şarkı adı kısmı ve şarkıcı kısmı. Şimdi tekrar çıkıyorum. Burada gördüğünüz üzere hala yayına bağlıyız. Ancak bir şey çalmadığımız için yayına veri göndermiyoruz. Bu örnek şarkıyı da çalıyorum tekrar. Şu an gördüğünüz gibi bunu yayına yollamaya başladık. Bunu tekrar çaldıktan sonra yayına girebilirsiniz. Anonsa girebilirsiniz anlattığım yöntemle. Ya da yayınınız bittiyse bu şarkı bittikten sonra buradaki disconnect butonumuza basıyoruz. Bastığımız zaman şu anda yayında değiliz. Yayından çıktık tekrar. Burada da gördüğünüz gibi not connect diyor. Yayınımız bittiği zaman Winamp'ı kapatabiliyoruz. Burada gördüğünüz üzere. Winamp'ı tekrar açtığınız zaman Shoutcast penceremizde Winamp yine yan yana geliyor. Buradaki ayarlarımız da sıfırlanmış. O yüzden örnek olarak başımıza gelmişken bunun da çözümünü gösterelim. Şimdi Winamp'ı sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştırıyorum buradan gördüğünüz üzere. Tekrar bu çıkış kısmına geliyorum. Sunucu.instela.fm yazıyorum. Port numarasını düzeltiyorum tekrardan. Ayarlarımızı az önce anlattığımız gibi tekrar yapıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Tekrar açtığımız zaman gördüğünüz gibi bu sefer bilgilerimiz kaybolmadı. Yani böyle bir bilgi kaybolması sorunuyla karşılaşıyorsanız onu da çözümü olarak bu Winamp'a sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçmek. Bu şekilde ayar yapar kaydederseniz bir daha açtığınız zaman bu ayarlarımız kaybolmamış oluyor.
Winamp'la ilgili olarak başka herhangi bir ek ayarımız ya da özelliğimiz yok. Buradan şarkı listesi yapabiliyorsunuz. Şarkı bittiği zaman durdurup yayına girebiliyorsunuz. Anonsa girebiliyorsunuz. Genellikle Winamp daha eski bir yazılım olduğu için artık desteklenmiyor. Yeni sürümü çıkmıyor. Dolayısıyla bazı hatalar olabiliyor. O yüzden Sam Broadcaster gibi bir ücretli alternatifimiz var. Ücretsiz bir alternatif isterseniz de Foobar 2000 adlı yazılımı da yükleyip onunla da yayın yapabiliyorsunuz.